Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati ayunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten cumamız mübarek olsun muhterem müminler. Bu haftaki vaazımızda bir nimet bin şükür konusunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Yüce Mevla konumuzun ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Külü min tayyibati ma razaknakum veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Eğer siz ancak Allah'a kulluk ediyorsanız size verdiğim rızıkların iyi ve temizlerinden yiyin ve Allah'a şükredin. Saygıdeğer müminler, kelam sahibinin rahmet ve inayetinin tecellisi olan Kur'an-ı Kerim, beşeri yaşamın her alanını irşat etmiş, böylelikle dünya ve ahiret saadetinin yollarını bizlere göstermiştir. Bunu yaparken fıtri ihtiyaçları gözetmiş ve insan hayatını bütüncül bir şekilde ele alarak bir takım ilkeler koymuştur. Dolayısıyla Kur'an'ın eşsiz rehberliğiyle yürüdü, yürüdüğü yolunu aydınlatan insanoğlu, yeme içmeden giyinmeye, insan ilişkilerinden onu sarmalayan her türlü sosyal bağa kadar yaratıcısının ona bahşettiği sayısız nimet ile donatılmıştır. Muhterem müminler, insanın dünyadaki varlığını devam ettirmesinin temel gereksinimi olan beslenme de bu nimetler arasında yer almaktadır. Yeme içmeye olan ihtiyacın Yüce Allah tarafından karşılanması ayeti kerimede İnnemâ ta'budûne min dûnillâhi evthânen ve tehlukûne ifkâ. Siz Allah'ı bırakıp bir takım putlara tapıyor, asılsız inançlar uyduruyorsunuz. İnnellezîne ta'budûne min dûnillâhi lâ yemlikûne lekum rizqan febtagû indallâhi rizqa. Allah'ı bırakıp da taptığınız bu şeyler size rızık vermekten acizdirler. O zaman rızkınızı Allah katında arayın. Ve'buduhu, ona kul olun, veşkuruhu, ona şükredin ve ileyhi ve'buduhu veşkurule ileyhi turcaun.
Sonunda ona döneceksiniz. Buyurulduğu üzere rızık olarak tanımlanmaktadır. Cenab-ı Hakk'ın her şeye gücü yeten yegane yaratıcı olmasını tanımlama şekillerinden biridir. İnsan yediğine bir baksın. فَلْيَنْظُرْ الْاِنْسَانُ اِلَى دَعَامِهِ اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا. Biz yağmuru bol bol yağdırdık. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا. Sonra toprağı iyiden iyiye yardık. فَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبًّا. Böylece sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için oralarda taneler ve inebe ve gazbe, üzümler ve zeytune ve nahla, zeytinler, hurmalar ve hadâika gulbe, sık ağaçlı bahçeler ve fâkiyete ve ebba, meyveler, metâ'an lekum ve li'en'âmikum, ve otaklar ortaya çıkardık. Böylece sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için buyuruyor Yüce Mevla. Ayetiyle Rabbimiz dünyada insanın yaşaması için düzen kurduğunu anlatırken verilen nimetlerin taze ve besleyici olduğunu da vurgulamaktadır. Kıymetli müminler, yiyecekleri tayyibat ve habais olarak ayıran Allahü Teala ve yuhillu lehumud tayyibat, onlara temiz şeyleri helal ve yuharrimu aleyhimul habais, pis şeyleri haram kılar ifadesiyle de habais kavramını bize insanın ruh ve beden sağlığına zararlı olan, fıtratına aykırı, pis ve iğrenç bulduğu şeylerin genel adı olarak öğretmektedir. Tayyibat ise Kur'an'da pek çok yerde geçen manevi ve maddi temizliğe sahip, insan ruhu ve bedenine şifa olan her türlü yiyeceğin adıdır. Değerli müminler, Allah'ın adı anılarak kesilen hayvanların etlerinden pişirilen yemekler ile kurulan sofralar yiyenler için şifadır. İslam'da sofra kültürü, misafir ağırlama ve ikram etme adabı, afiyet olsun, şifa olsun sözleriyle taçlanır. Dolayısıyla sofraya koyduğumuz, yediğimiz, yedirdiğimiz yiyeceklerin aslında helal olmasının yanında manevi temizliğe de sahip olması, yani tayyip olması, yiyen kimsenin bedenine, vücuduna fayda sağlayacağını anlatmaktadır. Meşru yollardan elde edilmiş temiz ve helal yiyeceklerden hazırlanan bir sofra, İslam'ın ruhuna ve insan fıtratına uygundur.
Çünkü insanın dünyadaki varoluş gayesine hizmet eden sofra kültürüyle kulluk hayatın her alanında idame ettirilmiş olur. Bu düsturun ışığında sofra kültürünün oluşmasına başta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önderlik etmiş, kırmızı et, tavuk, kabak, kavun, karpuz, helva, bal, süt, zeytinyağı, arpa unu gibi yiyeceklerden makul ölçüde kendisi de istifade etmiştir. Bunun yanı sıra Allah'ın bahşettiği nimetleri ihlas ile yemeye niyet etmek, bir ibadeti yapmak gibi addedilir. Dolayısıyla nasıl namazdan önce ibadete hazırlık olan abdest alınıyorsa, yemekten önce de bu hazırlık ellerin yıkanmasıyla yapılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemekten önce ve sonra ellerin yıkanmasını tavsiye etmiştir. Aziz müminler, yemek yemeden önce yapılan maddi hazırlıkla beraber manevi hazırlık da yapmak gereklidir. İnsanın yaratıcıyla kurduğu bağın yaşamın içinde görünür olması beşeri tekamülün esasıdır. Kulun yaratıcısını zikretmesi, hayatın her anında ve her işin başında onu anması, kendi varlığını bilmesini ve mütekamil hale getirmesini sağlar. Çünkü Cenab-ı Hak şöyle buyurur: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah'ı unutan, bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın buyruğuyla bahşettiği nimetleri yemeden önce besmele ile adının anılmasını emrederken aslında kulun manevi gelişimine yapılan katkıyı vurgulamaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise öyleyse yemeğinizi sofra kurarak hep beraber yiyin, yemeğe Allah'ın ismini zikrederek başlayın. Böyle yaparsanız yemeğiniz bereketli olur. Hadisi şerifiyle İslam'ın ruhuna, onun sünnetine uygun olanın yemeğin sofra kurularak yenmesi, aile efradının sofra etrafında buluşması, yiyeceklerin tek tek ayrı ayrı değil de bir sofraya konularak yenilmesi ve yemekten önce besmele çekilmesi olduğunu öğretmiştir bizlere. Ayrıca sofra adabına sağ elle yiyip içmeyi, herkesin kendi önünden yemesini, oturarak ve yaslanmadan yiyip içmeyi tavsiye ederken yiyeceklere üflenmesini ve tabakta yiyecek bırakılmasını da hoş görmez. Yiyeceklere kusur bulmaz, hoşuna giderse yer, gitmezse yemezdi.
Kıymetli müminler, Allah külü min tayyibâti mâ razaknâkum. Rızıkların iyi ve temiz olanlarından yiyin ayetiyle kullarına israf etmeden, bedenine sıhhat verecek yiyecekleri tüketerek ailesine, akrabalarına, misafirlerine ikram etmesini ve sofralar kurmasını emretmektedir. Bu Muhyi Celle Celaluhu ve Rezzak Celle Celaluhu olan zatına şükretmektir. Aksi şekilde davrananlar için ise وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ. İnkar edenler ise dünya zevklerinden yararlanırlar ve hayvanların yediği gibi yerler. Ebedi kalacakları yer ise cehennemdir ayetinde buyurulduğu üzere aslında sıradan zannettiğimiz her türlü eylemin arkasında derin bir hikmetin var olduğunu da göstermektedir. Aşkın bir varlığın bilgisine ulaşmayan yeme içme ve gündelik eylemlerin hayvanların yemesine benzetilmesi, yani Allah'ın ulvi bir gayeye hizmet etmeyen beslenme faaliyetini gayri insani bir eylem olarak tanımlaması aslında bu eylemlerin ubudiyette zannedilenden daha derin ve önemli manalar içerdiğini anlatmaktadır. Bu nedenle hayatın temel gayesi olan kulluğun devamında yaşamın ayrılmaz parçası olan beslenmenin ve bunun görünürdeki şekli olan sofra adabı ve kültürünü kulluğun beşeri yaşamın içinde mezledilmesi olarak söylemek de mümkündür. Evet kıymetli müminler, tövbe ve istiğfar edelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsihi la yemliku nefsihi mevte ve la hayate ve la nuşura. Ve es'elu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Peygamberimize salatu selam getirelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ey Rabbimiz, bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin. Ey Mevlamız, bizim tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok çok kabul eden ve merhametli olansın. Bizlere hidayet ver. Hak yola ve sırat-ı müstakime ulaşmayı bizi muvaffak eyle. Yüce Kur'an hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Ey Kerim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey Rahim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey ikram edenlerin en keremlisi olan Allah'ım, lütfunla ve ihsanınla bizim günahlarımızı bağışla.
Bizi Kur'an süsüyle süsle, Kur'an ile bize lütfeyle, Kur'an ile bizi şereflendir, Kur'an elbisesini bizlere giydir. Kur'an hürmetine bizi cennette nail eyle. Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizleri koru. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet eyle. Allah'ım Kur'an'ı bize dünyada yoldaş eyle. Onu bize kabirde dost eyle. Kıyamet günü onu bize şefaatçi kıl. Sırat köprüsü üzerinde onu bize nur eyle. Cennette onu bize yoldaş eyle. Cehennem ateşine karşı onu bize perde ve engel kıl ya Rabbi. İhsanın, cömertliğin ve keremiyle tüm hayırlı yollar için onu bize önder kıl ya Rabbi. Kur'an hidayetiyle bizi hidayete eriştir. Kur'an'ın hürmetine bizi ateşten koru. Kur'an hürmetine bizim derecemizi yükselt. Allah'ım kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört, hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödemeye yardım et, yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt. Babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle. Düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle. Ailemizi, mallarımızı, memleketimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan, yangınlardan, belalardan muhafaza eyle. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bizlere yardım eyle. Yüce Kur'an hürmetine. Ya Rabbi bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde dilimiz zikrinde meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah. Başta Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olmak üzere, onun kardeşleri olan tüm Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhuna, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, ashabının, tabiinin ve bütün zürriyetin ruhlarına ulaştır. Hayatta olan ve vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, şehitlerimizin, hasreten Hamide Dudek kulun için, üzerimizde hakkı olan herkes ve Müslüman olan bütün kadın ve erkeğin ruhları için, Rabbim senin rızan için. Lillahi Teala'l Fatiha.